Seul'den herkese selamlar. Kore'nin kaçıncı günü? İkinci gündeyim. Sesim rezalet. Feci bir jet lag durumundayım şu an. Akşam şimdi Türkiye saatiyle yaşadığım için akşam uykum gelmiyor. Uykum var ama az uyuduğum için yine de uyuyamıyorsun verimli olarak. Çok az uyudum. Sonra uyandım falan. Yani sabah 7'de uyandım. Türkiye'de saat 1. Ay bayağı yorucu bir geceydi. Bir de kaldığım hosteldeki yataklar çok minik. Ben de böyle enine boyuna bir insan olduğum için ve üst katta yatıyorum. Şeye söyledim, hostel sahibine söyledim değiştirebilir miyiz diye. Değiştiririz dedi. Yarın değişecek. Ama dedi 2000 won. Ben bir an anlayamadım. 1,5 dolarmış ya. 1,5 dolar için beni ne diye üzüyorsun? <laughs> Tamam dedim, değiştirelim yarın. Böyle yani şimdilik. Saat 11.30, bugün hava sıcak, şey yapacağım. Şimdi bir kahve alacağım şeyden, marketten. Sonra da ne yapacağımı bilmiyorum açıkçası. Bakacağız. Göreceğiz. Şimdilik böyle yani durum. 7/24 açık olan şeyler var ya. Marketler. Orada buz alıyorsun. Buzun içine işte konsantre koyuyorsun. Mis gibi sana kahve oluyor. Onu deneyeceğim şimdi. Dediğim gibi böyle marketlerde bunlar satılıyor. Şunun ikisine 4000 won verdim. 3 dolara falan denk geliyor. Yanlış hesaplamadıysam 4500. Hemen hesaplıyorum sizin için. Hemen hesaplıyorum. Bir saniye. Bu arada gözlüğümün güzelliği. Bu gözlüğü yeni görüyorsunuz. Çok tatlı değil mi? Çok seviyorum. 4500 won. Kaçta? Şurası 100 lira. Öyle diyeyim size. Şunun ikisi 100 lira yani mango suyu. Neyse hazırlayayım ben bir yandan. Bir yandan da şeye içerik çekmem lazım. Canım takipçilerim beni bekliyor sabırsızlıkla. Arkadaşlar yazmış ki işte dakikada 50 story atman lazım falan. <laughs> Keşke öyle bir şansım olsa. Bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın. Söyleyemiyorum bile. Durup konuşamıyorum ya resmen. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir daha. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Instagram'dan da takip ederseniz orada full story paylaşıyorum zaten. Daha çok şey paylaşıyorum. Görürsünüz. Bunu söylemem lazım çünkü hep unutuyorum. Bir yandan da içerik. Böyle işte marketlerde şey var, oturacak yerler var. Burada kahvaltı falan yapıyorsunuz. Gayet güzel, uygun yani.
Aa, çok iyi. Ama çok sıcak, çok iyi kesinlikle. O kadar sıcak ki hava, hiç buradan çıkasım yok şu an. Aa, çok güzel. Hala uykum var. Neyse. Neyse ben dışarı çıkacağım. Gösteririm zaten. Adım başı 7-Eleven var. Bakın az önceki yolda da vardı. Dün çekmiştim hatta. O yolun üstünde bu. Her 100 metreye bir şey var. 7-Eleven var. Ne var ki burada? İnsanlar bekliyor. Bu arada kızların giyim tarzı falan çok güzel. Asla şey değil. Heh, nasıl <laughs> ayarlamaya çalışıyorum bir yandan da. Böyle hiç açık değil. Gayet hanım hanımcıklar. Tam annemin sevdiği tarzda. <laughs> Ya isteyen istediğini giysin tabii de ben de son zamanlarda teşhircilikten çok hoşlanmamaya başladım. Bunun artı 30 olmamla da bir alakası olabilir, bilmiyorum. Neyse, yüreğimin götürdüğü yere gideyim. Ay bu sokaklar çok güzel. Şöyle şuraları görün istiyorum. Burası Üniversiteler Caddesi olduğu için üniversite caddesi olduğu için hem sanırsam biraz daha pahalı hem de kalabalık yani. Turist çok fazla. Restoran, kafe dolu yani. Aa, ablam sigara içiyor. Ben de içmek istiyorum. Ve yani böyle aç kalacağım düşüncesi olmasın. Her yemek var. Pizza da var.
Mutfağı, Türk mutfağı görmedim bir tek. İtalyan mutfağı, Hint mutfağı, Meksika mutfağı. Aa, burası ne biliyor musunuz? Bakın. Şöyle bir yer var. Buraya giriyorsun şeyle. Ya, yani yanlış anlamadıysam. Giriyorsun içeriye. Bunlardan işte şey yapıyorsun, takıyorsun. Şurada içeride fotoğraf çekiniyorsun ama nasıl giriliyor bilmiyorum. Ha, elini çekiyorsun galiba. Aa, açıldı. Girelim. Böyle. Bunları kullanıyorsun. Bunlarla fotoğraf çekiniyorsun. Bakın var burada bir sürü. Ne kadarmış ki? Sonra da geri koyuyorsun. Hiç çalışan falan da yok bu arada. Sadece ben <laughs> varım şu an. Hiç kimse yok. Çok iyi değil mi ya? Burada deneyebilirim şöyle bir şey. Ama daha sonra. Nasıl oluyormuş? Boş ya bildiğin. Aynen. Çok tatlı bir tane bir şey deneyelim dur. Why not? <laughs> Şöyle fotoğraf çekebiliyorsun. <laughs> Çok iyi. Buradan çıkayım. Acaba doğru mu gidiyorum? Üniversiteyi bulmam lazım. Neyse yürüyoruz. Şimdilik yürüyoruz. Ne kadarmış? O dolar galiba. Dolar olarak mı? Şurada şeyler var. Hamburgerci. Aynen. Ama açık mı kapalı mı anlamadım. Hava o kadar sıcak ki insanlar şemsiyeleriyle dolaşıyorlar. Yaşlılar falan. Şimdi normalde Kore'de çok fazla yaşlı varmış ama burası üniversite bölgesi olduğu için ben görmedim. Şuradan gidelim ya. Ha, üniversite şurada gördüm. Tamam, süper. Ay sokaklar çok güzel. Evet, burada da öyle şey yapıyorsun. Şurası. Burada böyle gözüküyor mu acaba? Eşyaları kullanarak fotoğraf çekiyorsun. Daha büyüyor. Adım başı bunlardan var. Bundan yapacağım. Deneyeceğim.
Şimdi şu karta para yükleyeceğim. Şuna. Ve metroya bineceğim. Şimdi buranın metro olayı zor gibi geliyor ama değil aslında. Renkleri takip edince kolay. Mesela ben şu an mavi rengi takip edeceğim. Ve gideceğim. Şuna para yüklemem lazım ama. 6002'ye binip bir yere kadar gideceğim. Oradan da otobüse bineceğim. Aynen öyle yapacağım. Gidelim, gidelim, gidelim. Şu kartı da ben ne kadar aldım? 5000 won'a aldım aynen. İçini dolduruyorsun işte. Metro kartı. Bununla Seul'e de gidiliyor. Otobüse de biniyor. Her şey var. Çok iyi. Şey göstereyim. O elimde peçete varmış. Peçete yapışmış, hiç farkında değilim. Şimdi Kore'ye azıcık ilgisi olanlar biliyordur zaten. Burada Kakao diye bir uygulama var. Uygulamanın içinde konuşma var, harita var, yemek falan bir sürü uygulama var. Hani Türkiye'de Miniso var ya, zaten onlar da hep Kore'den falan diye biliyorum. Onun şeyini yapmışlar. Güzel böyle dükkanını yapmışlar. Aşırı güzel. Şunlara bakar mısınız? Çok tatlı. Ay çok güzelmiş. Çok çok tatlı. Çok güzel şeyler var. Öf, her şey alasım geldi. Çok tatlı. Ama bunlardan daha alırım ya. Şimdiden yanıma yük etmek istemiyorum. Defter alacaktım, onu alayım. Tatlışlığa bakar mısınız? Çok güzel.
키링 어디지?
Böyle full gezmek istiyorum boş boş.
Aa, burada da fotoğraf şeyi var. Şuraya girip fotoğraf çekiniyorsun galiba. Ha aynen şunlardan işte. Şunlardan takıyordun. Burada da var aynısından. Ama şimdi kafamda gözlük var. Çıkaramayacağım. Çok tatlı ama. Şurada yukarıda ben bir oturayım ya. Ay, sigara içilen bir yer olsa çok güzel olacak. <coughs> Tatlışlığa bakın. <coughs> Dondurma mı bunlar anlamadım. Koreliler böyle tatlı şeyleri çok seviyorlar. Böyle her şey şu tarzda. Her şey mutlu gözüküyor. Aa, güzelmiş bunlar. Belki alırım. Telefon şeysi. Neyse ben çıkayım buradan. Daha sonra alışverişimi yaparım. Çünkü ben şey sanıyordum. Neydi bu? Ne güzel bir şey. Her şey çok güzel geliyor bana şu an. Çünkü ben tren sanıyordum ama trenle gitmiyormuşum. Bak sonradan kafam basmaya başladı. Burası alt katı bu arada. Buraları da göstereyim. Ay yok, bir alt katı daha var, pardon. <laughs> Aşırı tatlı ya. Şunun bir fotoğrafını çekeyim. Ay yaşlıları sevmiyorum galiba. Çok böyle şey haşin görünüyorlar. Hiç mutlu değiller. Abi siz de mutlu değilseniz bilemiyorum. Gerçi herkesin derdi farklı. Her ülkenin derdi farklı kardeş. Hiç böyle düşünmemek lazım. Neyse boş yapıyorum şu an. Alt kata geçeyim de. Şunlardan kesin alacağım 2-3 tane. Aa. <laughs> Ben de bana diyordu abla. Çok güzel değil mi? Çıkayım da sonra gelirim.
Burada bir yerde 7-Eleven olsa da bir şeyler içsem soğuk. Ben bugün sadece boş boş dolansam mı acaba ya? Ama orayı da görsem iyi olur. Ha, buldum, tamam. Şuradan otobüs kalkacak. Aynen, otobüs kalkacak buradan. Hem boş boş dolanasım var hem de görmek istediğim yerler var. Çok böyle handikap, büyük bir handikap. Neyse. Bir şey bekleyeyim. Bir de sigara içmem lazım. Yani ben sabahtan beri şey aradığım için neydi bu hani? 6000. Aynen 8 dakikası var. 8 dakika sonra buraya şey gelecek, otobüs gelecek. Ona bineceğim ve gitmek istediğim yere gideceğim. Ben sanıyorum ki trenle gideceğim. Böyle aradım taradım bulamadım falan, otobüse gidiyormuş. <laughs> Şu kartımı basıp geçeceğim. Korelilerin şöyle bir şey var. Mesela böyle sıkışık ya yol ve benim oraya geçmem lazım. Böyle bakıyorlar suratına, tamam mı? Ya, hani böyle bir şöyle bir geri çekileyim de geçsin kız falan yok. Bakıyorlar sadece. I'm sorry diyorsun. Falan yapıyorlar. <laughs> Çok ilginç. Düşündüğünüz gibi kibar değiller birincisi. Bu yani. Neyse, çekerim sonrasını.